Şöyle sağa sola bak.
Herkese yeni bir vlogdan selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Günlerden pazar kahvaltı yapmak için dışarıya çıktık. Şu an araçtayız. Asitoş da yanımdaydı ama uyudu. <laughs> Kahvaltı için bir yer bulmuştuk Uğur'la. Geçerken görmüştük ve güzel demiştik. Şimdi oranın nere olduğunu hatırlamaya çalışıyoruz ve hatırlayamıyoruz. <laughs> Şöyle yeni bir yer açılmış, Loba diye. Uğur şimdi durdu. Kahvaltı var mı soracak. Burası yeni açılmış. Hiç görmedik biz de. Adana'da bir günde dört mevsimi yaşayabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Çıkarken buz gibiydi ve kafama bere takmak istedim. Gizoş'umun aldığı beremi taktım. Doğum günümde almıştı hediye. Ve onun aldığı çoraplarımla kombinledim. Şimdi baro tesislerine geldik. Brothers'ta. Buraya daha önce gelmiştik biz at binmeye. Şimdi burada kahvaltı yapacağız. Aradık, müsaitlik varmış. Bayağıdır da gelmek istiyorduk. Hava da güzel, şu an güneş açtı. Güzelleşmişken gelelim kahvaltı yapalım dedik. Belki ata da bineriz.
Anne ben ama bu da
Hı? Aşağıda. Evet, ileride hadi. Arkadan mı dedin onu? Arkadan gidiyorsun babacığım.
Günaydın Asil. Günaydın.
Aslan.
<laughs> Görüşürüz, sağ ol. Uğur, kameramı bala düşürdün. Balın içine düşen başka bir şey de değil. Bal yani, yapış yapış bir şey.
Ama sesi şu an iyi gelmeye başladı, fark ettin mi?
Ya fark etmedim.
Niye basınca tuşa ses fazla geliyor şu an.
İnşallah mikrofon düzelmiştir.
Videoya basınca.
Yoksa şimdi buradan çıkınca hemen bana D J alacaksın hemen. Hemen.
Ana.
Anında yani, hemen. Affetmem.
Aa, Asil bir aa yap oğlum.
Değil mi oğlum? Ceza keseceğiz babaya. Bala düşürdü kamerayı. Değil mi? Aslan da bildiğiniz gibi. Aslan kapat oraları. Bak abi kızacak. Kapat bakalım. Çabuk çabuk çabuk. Kapat. Çabuk çabuk. Arabanı göster kameraya bakalım. Yarış arabasına bakın Aslan'ın, Ferrari.
Kurtarmış yapacağım.
Önünü çarpmış, kaza yapmış. Bunu sana kim aldı?
Evet.
Dayı aldı.
Çok şükür.
Yırttın yırttın hadi yırttın.
<laughs>
Kamera alacaktın yine <laughs> yırttın. Bunun şerefine burada bir kahve içebilirsin. <laughs>
Karım.
Yalnız ben kamerayla uğraşırken Uğur'un kahvaltıyı silip süpürmesine ne diyorsunuz? Ben kameramın derdine düşmüşüm. Balın içine düştü. Bal bal. Balın içine <laughs> düştü. Yapış yapış. Mikrofondan ses çıkmıyordu. Sinir krizi geçirdim anlık. Uğur kahvaltıyı silmiş süpürmüş o arada. Bravo. Gamsız hayat. Gamsız adam. Ama şükret mikrofon çalıştı. Çalışmasa şu an gidiyordun, kamera alıyordun hemen. Hemen.
Kim uyanmış? Atlar mı?
Ben uyanmış.
Gel bakalım atlara. Binecek mi atlara? Binecek misin? Hangisine? O ablanın mı siyah mı? Tamam. Ata binmek istiyormuş. Evet, korkmuyorsun ki sen büyüdün artık, binebilirsin.
Arkadaşlar bakın at var. Bir de örnek kanı var.
Kahvaltımızı yaptık. Uğur ve Aslan aşağıya indiler. Aslan ata binmek istiyorum dedi. Oğlum emin misin dedim. Evet dedi. Biz de şimdi yukarıda onları bekliyoruz. Çünkü hava çok soğuk. Asitoş burada. Evet. Abisi ata binecek şimdi. O da onu bekliyor. Aslan ata biniyor. Şurada. Aslan ata bindi. Asil. Ellerini bırakma sakın. Aferin sana anneciğim. Şimdi arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Caddeye indik Özal'a. Aslan at bindi. Aslan nasıldı at binmek?
Ben de.
<laughs> Aslan at bindi. Şimdi o size gösterdiğim yeni açılmış yer var ya, Loba. Uğur dedi ki çok güzel şık bir yer Sevgi dedi. Buraya kahve içmeye dönüşte gelelim dedi. Ben de okey dedim. Şimdi arabayı biraz ileriye park ettik. Yürüyoruz. Hem yediklerimiz erisin. Loba'da oturacağız. Bir kahve içeceğiz. Kruvasan falan da varmış, tatlılar. Bir ay olmuş açılalı. Beğenirsem sizinle paylaşacağım burayı şimdi arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Kimsede de görmemiştim. Bir paylaşım gelebilir Instagram'a. Instagram'dan da beni takip edin. Güncel, güzel öneriler, tavsiyeler veriyorum size. Oraya da bekliyorum yani buradaki abonelerimi. Gelebilirsiniz. Hemen şuraya bırakayım aşağıya. Oradan beni takip edin. Güncel günlük ev hayatım, Reels'larım, tavsiyelerim, vloglarım hepsi orada zaten. Oradan da bakabilirsiniz rahatlıkla. Burada çünkü vloglar bazen geç geliyor. Bir hafta aralıklarla attığım için orada daha güncel, daha hızlı hemen görüp istediğiniz ürünleri, denemeli kombinleri, ürünlerin linklerini hemen oradan benden temin edebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi Loba'ya geldik. Çevir Uğur kamerayı. Çok güzel değil mi?
Bir ay önce açılmış güzel bir konsept burası.
Evet, ben beğendim. Yeni açılmış. Bir ay olmuş.
Ben de beğendim.
Hemen deneyelim. Hemen, hemen.
Bir tarafı tavuk dünyası, bir tarafı kafe, kruvasan tarzı şeyler var.
Evet. Şimdi deneyeceğiz hemen. Yeni açılmış.
Hayatım işletme sahibi aynıymış. Bu şekilde bir program yapmış yarı yarıya.
Bölmüş. Bir taraf yemek, bir taraf kahve.
Aynen.
Mantıklı.
Çok güzel. Bir tarafta yemek yiyorsun, diğer tarafta da kahve içiyorsun.
Bin lira falan. Evet, mantıklı bence.
Evet.
Kolay.
O zaman geçiyoruz.
Evet. Wow Aslan. Yeni bir kahveciymiş burası, gördün mü? Bayağı bir çeşit var. Oh my god, güzel. Efendim? Arkadaşlar Loba'dayız. Gerçekten çok beğendim. Burayı yeni açılmış bahsettiğim gibi. Şimdi tatlı sipariş verdik ve kahve. Berliner deneyeceğiz. Ve buranın spesiyel tatlılarından Mont Blanc varmış. Kestaneli ve tatlı bir tatlı çeşidi. Şimdi bunu deneyeceğiz. <laughs>
Bardaktan alabilir miyim bir tane?
Bir şey söyleyeceğim. Bu kestaneli Mont Blanc var ya, aşırı iyi.
Yok, buza gerek yok. Sadece çocuğa biraz paylaştıracağım.
Biraz ön yargılıydım kestaneli diye. Ama gerçekten müthiş.
Biraz da bana. Sen hangisini içeceksin? Sen bence bundan mı, bardaktan mı?
Efsaneymiş yalnız. Çok iyi.
Hangisi?
Çok beğendim.
Hangisi?
Teşekkür ederim Aslan.
Bu ne almış aşkım?
Tamam, nereye?
Aşkım. Bitti mi? Hı.
O kadar güzel ki sunumlar, lezzetler. Kestaneli Mont Blanc var ya. Müthiş arkadaşlar. Çok güzel bir tatlı. Berliner de çok güzel. Ben çoğu yerde bakın yarısını yedim. Çoğu yerde Berliner denemişliğim vardır. Bir Berliner hamuru. Gerçekten çok beğendim. Yeni açılmış. Bence burayı keşfetmek lazım. Sık sık gelmek lazım. Kahveleri de çok güzel. Ben Türk kahvesi istedim. Uğur Americano istedi. Yani kahvenin lezzetini bu şekilde denemek istedik.
Ben ne koyayım?
Asil. Merhaba. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir günden günaydın, tünaydın. İyi bir gün geçirmenizi diliyorum. Ben şimdi hazırlandım, evdeyim. Gizem beni aradı. Dedi ki gel yarın seninle bir yere gidelim. Ben dedim ki nereye gidelim? Bana dedi ki söğüşçüye. Şu kadar ahir ömrümde otuz altı yıllık hiç söğüş yememiş bir insana arkadaşı arayıp da söğüşçüye gidelim der mi? Günün date'i söğüşçü arkadaşlar. Hiç yemedim, hiç denemedim. İlk defa Gizem'le gideceğim. Gizem dedi ki beğenirsin bence, ben beğendim dedi. Şimdi hazırlandım. Size de şöyle bir göstermek istiyorum. Jean giydim, leopar, bordo, kayık yaka bir body giydim. Hemen üstüne şu siyah blazer'ımı giyeceğim. Bakın bakalım. Ve renkler de birbirine uydu diye düşünüyorum. Gerçekten severek yaptığım bir kombin oldu. Şimdi Uğur geliyor, bizi alacak. Asil anneannesine bırakacağım ve ben Gizem'le söğüş yemeye gideceğim. İlk defa deneyimleyeceğim. Çok heyecanlıyım. Hem işbirliği çekim yapacağız hem de işte denemiş olacağım ben. Arkadaşlar şimdi Asil'i anneme bıraktık. Uğur da beni <laughs> söğüşçüye bırakıyor. Gizem de gelmiş beni bekliyor. Söğüş nedir? Nasıl yenilir ya da nasıl yenmez? Bugün ona, <laughs> ona bakacağız arkadaşlar. Ben hiç yemediğim için e, değişik bir kafa yapısındayım. Şu an nasıl bir şey tadı? Kötü mü? İğrenir miyim? Sever miyim bilmiyorum. Gizem güzel dedi. Umarım sevebilirim ve geldim. İşte Özal'dayız. Söğüşçü Arap'ın yeri. Aşkım gel sen de dene.
Ben denemiştim hayatım. Sen çekimini yap, ben de işlerimi halledim.
Tamam hadi. Teşekkürler.
Hadi bay bay.
Vermiyor. Ama bunun işte diyorum ya Asina'yla hiçbir alakası yok.
Biz Gizem'le buluştuk arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Arap'ın yerindeyiz. Söğüşçü'de. Ben, ben de sandviç deneyeceğim.
Ya bu bütçeyi globalden çıkartmışsın.
Burada kahvaltı olarak sandviç hazırlıyorlar.
Sen bunu almazsan bu çöp olur.
İçi soslu falan böyle ekmek arası.
Alak C E O'ya gitsin.
Deneyebilirsiniz dediler. Ben de şimdi sandviçi deneyeceğim.
Abi işte abi şey yaptırma işte bak. Abdi İbrahim'e bir hesap edecek miyiz? Hayır. Şimdi işte o mevcut bunlara yaptırdığım C R F formunu
Gizem Hanım tezgaha geçiyor. <laughs> Bakar mısınız tezgah arkadaşlar vitrine. Beyin, beyin, beyin bedava. Kullanalım. <laughs> Bakalım lezzetler nasıl?
Sen doldurabilirsin.
Bunlar ekmeklerin arasına giren soslar. Her çeşit et var.
Şimdi değiştirebiliriz.
Şimdi görüyorsunuz malzemenin bolluğunu. Elimiz bol.
Evet.
<laughs> O full protein, full, full protein bir günlük öğün. Tam yani. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bunun güzelliği nedir? Buraya kahvaltıya gelinir. Net yani. Hani sakatat sevmenize gerek yok buraya gelmek için. Sevmeyenler de gelebilir.
Olur. Olur.
Ben çok sevmiyorum domates.
Onu da belirtirsin. Domatessiz seviyorum ben mesela.
Hı hı, tamam.
Ben de domatessiz seviyorum.
Sulandırıyor gibi geliyor bana.
Ben domatesi sevmiyorum.
Hoşuma gitmiyor.
Söğüşte domates bence yakışmıyor.
Görüyorsunuz söğüşü de burada. O domatessiz seviyormuş. Domatessiz istedi. Arkadaşlar biz yedik. Ben kahvaltımı yaptım. Gizem de söğüşünü yedi. Gizem bitirdi. Koca söğüşü yedi. Ben sandviçin yarısını bitirdim sayılır. Kalanını paket rica ettim. Şimdi kalkacağız, bir kahve içmeye gideceğiz. Gizoş'la sohbet edelim, muhabbet edelim. Bir işi bir bırakalım. Bir iki anne şöyle me time, kafa dinleme zamanı kahve. Ay çok güzel Gizoş. Bir de benim seni çektiğime bak. Ben bir dakika. Mükemmel. Yemeğime. Ay oranın sarı ışık. Hatay'a geldik. Gerçekten yalnız flat white koyalım. Güzel, lezzetli. Şimdi gratis'e geldim arkadaşlar. Derin Kom'un <laughs> lip balmı kırılmış. Bir tane onun lip balmı aldım. Şimdi ben de kendime şuradan maske alacağım. Çünkü üç al iki öde varmış ve fiyatlar şaka gibi. on iki T L falan. Şöyle kolajenli alacağım birkaç tane. Pirinç maskelerden var. Bir de bunlardan alıp denemek istiyorum. Birkaç tane bir şey alacağım şimdi buradan. Şunlar da güzel görünüyor. Kore, şu, şunu alabilirim.
Bu arada benim yüz temizleme jelinden var burada ve fiyatına bakın. Ben resmen daha uyguna size linkliyorum. <laughs> Bir de şöyle mini bir led buldum. Led makyaj aynası diyor. Çekerken belki kullanabilirim. seksen dört lira diyor. Şu pembesi de iki yüz sek-, iki yüz elli T L diyor. Şunu alıp bir deneyebilirim bence seksen beş liraya. Kızlar bir de böyle bir şapka buldum. iki yüz altmış T L diyor. Alınır mı sizce? Şimdi Aslan'ı da okuldan aldık geldik. Mustafa yeni kahve makinesi almış ofise anneme. Şöyle bu közde yapıyormuş kahveyi. Hah, netledi. Şimdi bunu da bana ablasına kahve ısmarlayacak. Çok güzel közde. Mis gibi koktu.